Herkese merhabalar. Tek Patik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuran. Bugün sizlere yakadan başlamalı hemen hemen bütün örgülerimde kullandığım yaka başlama tekniğini göstereceğim. Bu yaka başlama tekniği şöyle, şurası ön, şu şekilde böyle yuvarlak bir görüntüsü var. Hem görüntü olarak hoş hem de yakanın esnemesini engelliyor. Daha derli toplu durmasını sağlıyor. O nedenle ben hemen hemen yakadan başladığım bütün örgülerimde bu başlama tekniğini kullanıyorum. Çok da soruluyor. Aslında daha önceden anlatmıştım ama orada başka tekniklerin arasında anlattığım için biraz kaybolmuş galiba. O yüzden böyle tek olarak anlatmak istedim. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olabilirsiniz. Şimdi ben şişime ilmek attım. Normal klasik ilmek atma tekniğiyle ilmek attım. Başlayacağınız projenizde kaç ilmek atmanız gerekiyorsa o kadar ilmek atarak başlarsınız. Çünkü bazı tırtıklarda yarısı kadar atılıyor. Bunda öyle değil. Bunda kaç ilmekse o kadar atılıyor. Sadece ben şuna dikkat ediyorum. Başta ve sonda düz ya da ters gelsin diye ilmeklerimi atarken hep tek sayı olarak atıyorum. Eğer çift sayı olarak atarsak tersle başlarsak düz, düzle başlarsak ters bitiyor. O nedenle ben hep tek sayıyla başlıyorum. Bu tırtıklı başlama tekniği aslında esas ismi hazır lastik başlama tekniği ya da yuvarlak lastik de denilebiliyor. İki sıradan oluşuyor. İlk sıra bildiğimiz klasik tekli lastik. Bir ters, bir düz, tekli lastik. Birinci sırada bir şey yok. Evet, ben sıra sonuna kadar şimdi tekli lastik olarak örüp geleceğim. İlk sıramı tekli lastik olarak ördüm. Şimdi ikinci sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi örerken şişimi örgünün altından geçiriyorum. İlmeği soldaki ilmeğe giriyorum. İlmeği şişten çıkarıp tekrar aynı noktaya geri dönüyorum ve ilmeği soldaki şişime takıyorum. Ve bu ilmeği düz olarak örüyorum.
İpi kendime doğru alıp ters ilmeğimi ters örüyorum. İpimi dışarı doğru alıyorum. Düz ilmeğimi örerken şişi işimin altından geçiriyorum. İlmeğin içine giriyorum ve ilmeği şişimden çıkarıp aynı noktaya geri dönüyorum ve ilmeği soldaki şişime takıyorum. Ve bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, ipi kendime doğru alıyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. İpimi dışarı doğru alıp düz ilmeğimi örerken şişimi işimin altından geçiriyorum. İlmeğe giriyorum. Şişimden çıkarıp tekrar aynı noktaya geri dönüyorum. İlmeği soldaki şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Ters ilmeğim ters. Düz ilmeğimi örerken daha yavaş göstermeye çalışayım. Evet. Terslerimi normal ters örüyorum. Düzlerimi örerken şişimi aşağıdan geçirip ilmeği alıyorum ve tekrar aynı yere gelip sol şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Parmağımla kapatıyor muyum bilmiyorum örerken, şimdi tekrar göstereyim. Aşağıdan geçirdim. İlmeğin içine girdim. Döndürdüm ve sol şişime taktım. Ve düz olarak ördüm. Evet. Şimdi ben bunun üzerine 3 diş de haroşa örüyorum normalde yakaya başlarken. Tabii siz yapacağınız projeye göre değişir. Eğer bunu tek lastik olarak yakayı yapacaksanız bunun üzerinden yine normal bir ters bir düz olarak devam edebilirsiniz. Veya tekstil tipi lastik olarak devam edebilirsiniz. Nasıl isterseniz, nasıl örmeniz gerekiyorsa öreceğiniz modelde ona göre örersiniz. Haroşa örecekseniz de 3 diş haroşa sırası. Şimdi ben bunu bitirdiğimde üzerine 3 diş haroşa sırası daha öreceğim.
Eliniz alıştığı zaman çok kolay. Sadece eliniz alışıncaya kadar belki bir tık zorlanabilirsiniz. Tabii yeni başlayanlar için söylüyorum. Zaten bunu arkadaşlarımın, örgü ören arkadaşlarımın birçoğu da biliyordur. Hatta uyguluyordur da. Böyle küçük bir parçada başlayın. Eliniz alışsın. Sonra hiç sıkıntı çekmeden çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi örgüyü örerken hep söylüyorum. Şimdi yine söyleyeceğim. Bu başlangıç ipim sol taraftayken örgünün hep ön yüzünde oluyorum. Şimdi burası ön yüz. Bir sıra düz ördüğümde bir diş haroşa oluşmuş olacak. Şimdi arka yüzden bir sıra düz öreceğim ve bir diş haroşa sırası oluşmuş olacak. Sonra iki diş daha öreceğim. Toplam 3 diş olacak. 3 diş haroşa sırası ördüm. Şimdi şöyle göstereyim. Böyle bir görüntüsü oluyor. Yakada olacağı için de şu şekilde duracak tabii. Örgülere ayrı bir şıklık kattığını düşünüyorum. Ben bu şekilde yaptığımda genellikle 3 diş haroşa örüyorum ve yeterli geliyor. Buna artık siz yaptığınız projeye göre karar verirsiniz. 3 diş, 4 diş ne kadar örmek istiyorsanız o şekilde örersiniz. Ben genellikle bu şekilde 3 diş örüyorum. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.